Ne yapacaksın kartı?
Dursun sen.
Niye bu durdu? Niye hareket?
Bir saatte kalkmıyor. Baksana. İyice mi? Lan gitsin işte. Kapalı ne yapalım? Neyi bekliyorsun?
Otobüs bekliyor.
Hasbinallah. Şu iyice ne yapalım? Yüz yüz. Bas bas. Bas bas.
Ben ben
Bas bas.
on iki yirmi beş kala Çapa'dan bindik tramvaya. Bir de eve geldim. Kaç saatte gelmiş oluyor? on iki yirmi, bir saat yirmi beş dakikada.
Uf uf, tam zamanı. Tren geçti yanımda.
Sen bir saat yirmi beş dakikada gelmiş oluyor. Trenle. Tramvayla.
Arkadaşlar gidiyoruz trenle.
Erenköy'de.
Tuzla Apartmanı ilk defa Tuzla Apartmanı iniyoruz.
İniyoruz. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.
Sesi aldım ya.
Diyorum.
Ben dönüşte de binerim.
Ha?
Dönüşte de trene binerim.
Dönüşte de bineceksin tabii. Mecbur.
Sahilde oraya gidersek bilmeyeceğiz. Sahilde oraya gitmezsek.
Orada ne yapacağım?
Ha?
Tişörtleri vereceğiz.
Tişörtleri vereceğiz.
O geliyor alma.
Görüşürüz. Bye.